Avusturya'da yaşanmış bir olay var. Arkadaşlar anlattılar. Bir Avusturyalı genç bir Türk kızına aşık olmuş. Evlenme teklif etmiş kıza. Kız demiş ki olmaz. Sen Hristiyansın. Bir Müslüman hanımın bir Hristiyanla evlenmesi caiz değil. Ne olacak? Müslüman olursan belki deyince oğlan çok sevmiş kızı, Müslüman olmuş. Nişanlanmışlar. Düğün gününü bekliyorlar. Kurban bayramı gelip çatmış. Oğlan demiş ki, Türklere sormuş Müslümanlara, yahu sizde usul nedir? Ben nişanlıyım sizden birisiyle. Yani hediye ne gider? Ben ne göndereyim nişanlıma, ailesine? Vallahi demişler tam zamanı işte Kurban Bayramı. Güzel bir koç al, kes, etini gönder, hanımın da ailen, ailesi de yesin. Oğlan güzel bir koç almış ama ömründe hiç kurban kesmemiş. Bir kasaba gidiyor. Kasap ben keseyim diyor. Olmaz diyor, sen Hristiyansın, senin kestiğin yenmez. Oğlan Müslüman oldu ya. E, o zaman ben sana öğreteyim, anlatayım diyor. Kasap iyice anlatıyor. Şöyle yatıracağım, böyle keseceğim. Oğlan götürüyor, yatırıyor, bıçağı çalıyor, hayvan fırlayıp kaçıyor. Kesmiş yarıya kadar da ama fırlamış. Üstü kan, başı kan, yüzü kan, eli kan, bıçak kan. Oradan ne yapayım derken bir adam geçiyormuş. Ya şurada Türklere ait bir cami var, gir içeriye, bir Müslüman çağır, bu işi bitirsin demişler. Bıçak elinde camiye dalmış o heyecanla. Müslüman yok mu içinizde? Herkes susmuş. Ya Müslüman yok mu? Herkes susmuş. Hocayı göstermişler. Müslüman orada. Kim ulan? Kim ulan demiş hoca. Ispat edin lan demiş. İki Fatiha okumakla Müslüman oldum lan. İki Fatiha ok. <laughs> Müslüman oldum. Hepsi gümbürtüye gitti. Cemaat de gümbürtüye, hoca da gümbürtüye gitti. Allah korusun. Neredeyse Müslümanlar Müslümanlıklarını bile gizler oldular. Yapmayın öyle ya. Biraz imanınızı açığa çıkarın şöyle ya. Az biraz şöyle imanınızla bir doğrulun ya. Şu hizmetlerden kaçmayın. Müslümanlar hizmet yerleri açıyor, kimse uğradığı falan yok. Ya birlikte olun, birlikten güç doğar.